Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın yepyeninden karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. İlk videomda yeni başarılar istiyorum. Yeni bir like'lar, aboneler istiyorum. Evet. Şimdi kulübüme tıkladım. Evet, kulübüme gelmek isteyenler gelebilir. Araba. Bran Pro benim arkadaşımdır. Sohbetlerimize çok yazıştık. Herkes var. Bu kulüp böyle iki kişi olduğuna bakmayın. Kuzenim var fazla da. Herkes her şey giriyor bu kulübe. Kuzenlerim yazışıyor. iki kişi, üç kişi öyle. Çıkıyor, başka kulüplere de giriyor. Evet, bir oyuna tıklıyoruz Jackie ile arkadaşlar. Evet. Şimdi Jackie ile girdik. Arkadaşlar taşım şu an çok az. Bayramda biraz paralar bekledim. Oyuna yatırmayı düşünüyorum biraz. Evet. Şu, aa, karnım ağrıdı biraz <laughs> arkadaşlar. Evet, şunu da aldık. Şunu kutuyu da almamız lazım. Üç yükümüz olur. <clears throat> Evet. Güzel yüklüyüz. Arkadaş ölüyorduk arkadaşlar. Diyemedim. Onu alalım ya, bir sıkıntı olmaz. Allah'ın izniyle aldık onu da. Evet, biraz pusayım. Ya da çıkayım. Evet, iksirimizi aldık. Arkadaşlar ben ona iksir diyorum. Bence onu çeksem iyi olurdu ama yakınımda mı arkadaşlar? Çeksem günah olur mu? Evet. Arkadaşlar Max'in ultisi öyle bir güzel ki ah, biraz daha yakın çekseydim. Of arkadaşlar çok sıkıştım, ne yapacağım? Ama onların iki şey de yok. Yeşilin adı neydi? Heh. Ama aklıma geldi, enerjisi de yok. Ha, Dynamite'in bir tane var. Max to the Max'in sıfır. Hesabımda iyi kupalar kasıyorum arkadaşlar. O arkadaşlar ya. Arkadaşlar bol çıkarmayı çok isterim. Onu almayayım ya. Almayacağım arkadaşlar bunu. Ya da alayım şimdi Max to Max biraz öldürürüm. Evet, El Primo orada iki vuruşta olur mu? Max to the Max onu alacak arkadaşlar. Aga, böyle bir şey yok diyorum. on artımızı hemen cebimize koyuyoruz. Evet. Bir tane daha maç atacağız arkadaşlar. Şimdi Frank'imizi alıyoruz. Frank burada. Ay özür dilerim arkadaşlar. Ben Jesse'yi alacağım. Ay ya da bu kalsın. Evet. Başlıyoruz tek hesaplaşmamıza.
Evet. Tek hesaplaşma. He he. Arkadaşlar daha demin ben oynadım. Şimdi ben oynuyorum. Başka kimse olamaz. Arkadaşlar bundan korkulur ya. Neyse bunu aldık. Şurada birisi pusuyor galiba arkadaşlar. Nita Bull Colt Brock. Evet şunu alalım.
Bitirdiniz mi?
Bak. Bütün Brawl Stars e, YouTuber'ları geçeriz biz. Böyle iyi olursa. Bak Çakal anladı ne yapacağımı. Valla biz Lazar'ı kadar iyi kadarız. Bak oraya ne güzel rahatını buldu. Orada bana vuracak. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? <laughs> Arkadaşlar orada üç yüz altmış canım ne kalmıştı? Oradan da kendisi cana mı öldü? Arkadaşlar şöyle bir şarkı var, hatırlıyor musunuz? Cana geleceğine mala gelsin. Mala geleceğine para gelsin. Gelsin gelsin para gelsin. Arkadaşlar susam iyi olacak. Yoksa birazdan öleceğim. Oha ne ara sekizlik oldu ha. Onları öldürdüm. Başka Mike'miş. Evet ulti şöyle bastık. Mike. Eh neyse arkadaşlar. Oh Poco. Poco'ları hiç sevmem arkadaşlar. Evet arkadaşlar beleşi Poco birinci oldu. Evet arkadaşlar. Jack'i aldık. Bir tane daha oyuna giriyorum. Evet. Alıyoruz. Oha korktu biraz da bizden arkadaşlar ama biz öldürdük. Biraz kaçmayı düşündüm. Arkadaşlar en sevdiğim oyun Brawl Stars. Brawl Stars'a çok para yatırdım. Çok para değil de. Yani otuz beş lira on, ondan bayağı bir yatırdım. on iki lira falan. Şu an bayağı param var. Bayramda altmış beş lira biriktirdim. Bir bayramda. Evet neyse şimdi buradan gidiyoruz. Pusmayı düşünüyor mu düşünmüyor mu bilmiyorum.
Pusuyoruz. Şunu malı öldürdükten sonra pusabiliriz. Evet, aldık. Gidiyoruz. Hadi ver ver rock. Biraz tehlikeli mi yaptık işi ya? Ah be, neyse arkadaşlar. Tehlikeli oldu, neyse. Evet, beş artı yedik. on beş rütbe yapmaya karar vermiştik sizden. iki yüz yedi şeyi aldık. Evet. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.